Hadi aç abla, aç, aç. Ha hala merhaba, ben Kahraman.
Kahraman oğlum.
Ablam orada mı?
Yok, çıkmış gitmiş, her yere haber saldım, aratıyorum. Bir pusula da bırakmamış. Telaşlanmayın diye size de haber vermedim.
Tamam hala.
Oğlum, ararsa ya da gelirse beni arayın, öldüm meraktan.
Belki hala Hatay'dadır. Eğer olur da görürsen bana haber ver, olur mu?
Tamam, veririm.
Bir haber var mı oğlum?
Baba ablamla konuştun mu hiç?
Bugün hiç konuşmadık. Dün annen konuşmuş.
Dün. Dün ne zaman?
Siz hastaneye giderken aramış konuşmuş. Torunu bulduk galiba demek için.
O da insanlara hemen haber vermiş tabii.
Ne dedin? Ne insanı? Neden bahsediyorsun sen?
Biz de o yüzden bulamadık toprağı hastanede.
Ne diyorsun sen oğlum?
Baba, oğlumu ablam kaçırmış.
Emin misin?
Şu Gülten ablayla Muharrem abi hatırlıyorsun. Hani ablamı yıllardır yardım etti aile.
Evet.
Az önce hastaneden gelen kayıtları izledim. Onları gördüm hastanede. Kucaklarında toprak vardı. Hemen tanıdım. Ablamı arıyorum. Telefonu kapalı. Halamı aradım. Evde yok. Hiçbir not bırakmadan çekmiş gitmiş baba.
Nereye gider peki? Ne yapar bebekle?
Benim hemen ablamı bulmam lazım.
Ha muhtar emmi. Adı İbrahim Yılmaz. Sen bilirsin kimlerdendir, necidir. Bir kere de bizim Durmuş abi yanında gördüydüm bunu ben.
Bu İbrahim Durmuş'un oğlu.
Ne? Oğlu mu?
Evet ama bu sultandan önce bir kadın vardı. Durmuş ona nikah kıyamadıydı ondan. Kimse bilmez ama İbrahim Durmuş'un oğlu. Durmuş bana dediydi.
Vay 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 vay. Ee?
Nüfusumu nasıl geçiririm dediydi.
Yani diyorsun ki bu adam Elif'in ağabeyi öyle mi?
He ya.
Havayolu şirketleri, otobüs şirketleri, araba kiralama şirketleri her yeri arayın. Ablam adına bir işlem yapılmış mı? Bir bilet ayrıltılmış mı? Bakın. Ben Hatay'daki herkese haber verdim. İşte gidebileceği her yeri arıyoruz. Hayır hayır. Emniyete haber vermeyin. Bu işi biz çözeceğiz. Kimse bilmeyecek.
Gel bir tane biraz bahçeye çıkalım, hava alırsın.
Ben çıkartırım anne.